Selam arkadaşlar. Çaylar içildi, kahveler içildi. Kahveler içilmedi be.
Daha kahve içmedik, çay içtik anca.
<laughs> Kahve içmedik. Şimdi kahve yapacağım ama arkadaşlar. Hem mutfağımı toplayacağım. Sular kesildi. Sular kesildi. Havada böyle bir bulutlu. Salı pazarımız var. Çıkalım mı çıkmayalım mı bir düşünüyoruz eşimler. Bilmiyorum. Çıkar mıyız çıkmaz mıyız? Ee, arkadaşlar e, bizim hakkımızda dedikodu yapan çok. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın. Biz sizin hakkınızda hiç konuşmuyoruz. Videomda da cevabımı verdim. Yeni video da attım. İzleyin arkadaşlar. Beğeni, abone olmayı unutmayın. Beğenilerimizi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi arkadaşlar kimse kimsenin hakkında konuşmaya çalışıp da kanal büyütmeye çalışmasın. Abone toplamaya çalışmasın. Herkes tırnaklarından böyle tırmalasın. O zaman yani gelebiliyoruz. Neyse arkadaşlar, biz böyle mutluyuz. Dünkü videomu attım bugün. Ee, izleyin. Ee, abone olmayı, e, beğeni atmayı, izlemeyi unutmayın. Eşim de, e, eşimle beraber bak çocuklarımdan biz mutluyuz çok şükür. Allah yani herkesi mutlu etsin. Kimse kimse hakkına girmesin.
Aa.
Girmesin yani. Yani sen ne diyorsun bak konuda kocacı?
Ya ben sizin işlerinize karışmıyorum.
Karışmıyor hiçbir şeye. Daha diyor ki konuşma bunlar.
Ama kavga etmeyin. Kavga iyi bir şey değil. Dedikodu iyi bir şey değil.
Yani ben de istemiyorum.
Boş ver. Herkes baksın kendi işine.
Bıktım artık yani karşılık vermekten. Onu bunu demekten bıktım yani. Yani ben aslında tekrarlama yapmaktan bıktım. Vallahi bıktım. Yani eşim de her zaman söylüyor. Hatice boş ver. Kendini de üzüyorsun.
Ya gerek yok. Bu koca
Yani eve bazen yansıdığı gün oluyor. Oluyor yani.
koca YouTube'da hiç işiniz gücünüz yok mu ya?
Çoluk çocuk sen üzülüyorsun diye. Yani çoluk çocuk da şey yapıyor. Anne boş ver, anne boş ver dedikleri oluyor.
Takipçi, takipçilerinize zarar. Başka bir şey değil.
Aynen öyle yani.
Onlar da bıkar artık.
Bıkar tabii. Ben bıkıyorsam onlar hayli hayli bıkar.
Yani gerek yok.
Takipçilerime kadar laf geliyor şu anda. Yapmayın. Benim takipçilerim hiçbir suçu yok. Ben kötü bir şey konuşsam bile benim takipçilerim diyor ki Hatice boş ver hayatım. Uyuma. Yani yapan kendine yapar diye konuşurlar. Ama siz takipçilere kötü kötü kelimeler söylerseniz tabii bir kelime karşılık benim gibi verecekler. Onlar da demek ki karşılık vermişler. Geçmişler bak hiç uzatmıyorlar bile, siz de uzatmayın. Siz de yani benim yüzümden abone toplamaya çalışmayın. Olmaz. Olmuyor zaten. Millet var ya o kadar şey ki takipçiler o kadar güzel izliyor ki bizi. Kimin ne olduğunu biliyorlar. Bundan sonra benim çok...
Boş ver. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum.
Tamam canım. Bundan sonra benim güzel güzel videolarım gelecek. Bundan sonra güzel güzel takipçilerim.